Budur. Gökberk Güngör diyor ki öncelikle selamünaleyküm. Chat. Çok tatlısın. Ejder abi aynı. Peki abi. Çok saygılısınız.
Chat hazırsa Enes Batur.
Ver abi.
Al abi. Cover'lı burada.
Ver abi. Bir dakika. Bir dakika ama.
Çılgın çocuk.
Bekle. Nerede abi?
Babacık babacık cici kuş.
Ah.
Şöyle aç. Şey yap, ciddiye aldı çünkü. Sahne falan alacağız ya Enes Batur'dan.
Enes Batur. YouTube budur. Çılgın çocuk. Çılgın çocuk. Enes Batur. YouTube budur. Çılgın çocuk. Çılgın çocuk. Bağcığını açıp düğüm atar. Enes. Enes. Vur bana. Teşekkürler. Sen de bir sen de bir söyle.
<laughs> Ben mi?
Ayakta yap sen de. Hadi.
Ben, ben <laughs> ayakta mı yapayım?
Hadi.
Kanka ben beceremem öyle şeyleri.
Hadi. Enes Batur.
Enes Batur, çılgın çocuk. Bu kadar.
Çılgın çocuk.
<laughs> Bu kadar bekledim. Ben slow yaptım.
Çılgın çocuk. Arkadaşlar.
Ah, şansıma sokayım ama ben ya. Geldiğim gibi denk gelen şeye bak.
Gülmeme challenge atmış bir de. Dün yaptık abi. Belli lazım. Biz dün yaptık abi gülmeme challenge.
Direncan'ımın yayını var. Dedim açayım. Enes Batur çılgın çocuğa denk geldim.
Kanka bir de attı YouTube'dan. Biz de çekelim istedik. Belki tutuyor.
Çılgın çocuk. Çılgın.